Değerli arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü dersimizin konusu trigonometri. Yönlü açılar, esas ölçü ve birim çember üzerinde duracağız. Değerli arkadaşlar, şimdi dersimize başlayalım. Yönlü açılar. Arkadaşlar, saat yönünün tersinde büyüyen açılara pozitif açılar deriz. Şu arada oluşan açımız pozitif açıdır. Saat yönü ile aynı yönde büyüyen açılara ise negatif açılar deriz arkadaşlar. Trigonometride pozitif açılar tercih edilir. Size verilen bir pozitif açıyı kullanırız. Eğer negatif açı ise onu pozitif açı haline getiririz. Bu açıların ölçümleri derece ve radyan cinsinden hesaplanır. Derece size verilen bir çemberin 360 parçaya bölünmesi sonucunda elde edilen her bir parçaya bir derece, verilen çemberin yarıçapı oranında bölünmesi sonucunda gördüğü yayın merkez açısına da bir radyan ismi verilir arkadaşlar. Derecenin alt değerleri dakika, saniyedir. Bir derecenin 60'ta biri bir dakika, dakikanın 60'ta biri saniye şeklinde ifade edilir. Dereceden radyana geçiş yaparken kullanacağımız bağıntımız da derece bölü 180, radyan bölü pi'dir. Arkadaşlar, bu pi sayısı açı cinsinden karşılığı 180 derecedir. Uzunluk cinsinden kullanmamız gerekirse 3,14'ü kullanacağız. Demek ki pi'nin iki kullanım alanı var. Açı cinsinden kullanılması gerekiyorsa 180 dereceye, uzunlukla ilgili veya alanla ilgili bir şey kullanılırsa orada da 3,14 kullanılacaktır arkadaşlar. 26.500 kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Arkadaşlar, şu sembol saniye sembolüdür. Size verilen bir ifade A derece, B dakika ve C saniye cinsinden ifade edilir arkadaşlar. Gösterim şekilleri de bu şekildedir. Neymiş? Şu derece, derece, bu dakika, bu saniye sembolize eder. Elimizdeki 26.500'ü sevgili arkadaşlar önce 60'a bölüyoruz. Kaç kez var? 441 kez var arkadaşlar. Bunu yazdığımız zaman kalanımızın 40 olduğunu görüyorsunuz. Sonra bu 441'i yine 60'a bölüyoruz. Kaç kez var içinde? 7 kez var. 420. Kalanımız 21 oluyor arkadaşlar.
Bu ilk kalan arkadaşlar saniye oluyor. İkinci kalan dakika, en son bölüm de derece oluyor. Demek ki bu 7 derece 21 dakika 40 saniye şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bize verilen açıların toplaması, çıkartması, bölmesi yapılabilir. Şimdi iki açının sorumuzda A ve B açılarını toplayalım. A açısı 26 derece 13 dakika 32 saniyedir. B açısı 27 derece 28 dakika 33 saniyedir. Bunların ikisini toplayalım. Burası 65 saniye, 41 dakika ve 53 derece olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar alt birimler, dakika ve saniyeler hiçbir zaman 60 ve daha büyük değer alamaz. İçindeki 60'ları bir büyük basamağa elde 1 olarak ekleriz. Yani 53 derece, 42 dakika ve 0,5 saniye şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Gelelim A bölü 2'ye. Arkadaşlar 26 2'ye bölünür. Ancak 13 2'ye tam bölünmez. İçindeki fazlalık 1'i yani 60 saniyeyi saniyeye ekleyerek bu A sayımızı düzenleriz. 26 derece 12 dakika ve 92 saniye şeklinde düzenledik. Ve 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 13 derece 6 dakika ve 46 saniye şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. B bölü 3 diyelim değerli arkadaşlar. B sayısı, B açısı burada gördüğünüz üzere 3'e bölünür. Ancak bu sefer bu 3'e bölünmüyor. 3'e bölünmesi için bunun 27 olması lazım. O bir fazlalığı saniyeye aktararak 60 saniye olarak aktarıyoruz. Yani 27 derece 27 dakika 93 saniye olarak yazdık. Ve bu arkadaşı 3'e böldük. Sonuçta 0,9 derece 0,9 dakika 31 saniye şeklinde cevabımız çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. A açısının tümler ve bütünler değerlerini bulalım arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bulacağız değerli arkadaşlar. Bir kere 90 derece, 90 derece, 89 derece, 59 dakika ve 60 saniye şeklinde düzenlenebilir.
Tümler ve bütünler açılar isteniyorsa bu değerlerden ne yapmak gerekir? Çıkartmak gerekir arkadaşlar. Hadi çıkartalım. Ne oldu arkadaşlar? 28 saniye. Buradan 46 dakika ve 63 derece şeklinde değeri çıkmış oldu arkadaşlar. 180 dereceyi nasıl düşüneceğiz değerli arkadaşlar? O da 179 derece 59 dakika 60 saniye olarak görülür. Bunun içinden 26 derece 13 dakika 32 saniyeyi çıkartalım arkadaşlar. Burası 28 saniye. Burası 46 dakika. Burası 153 derece olmuştur. Bu sayede hem tümler hem de bütünler açılarını bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki açıların radyan cinsinden değerlerini bulalım. Bu geçişi yapabilmek için derece bölü 180, radyan bölü pi bağıntısı kullanılacak. Derece gördüğümüz yere 30 yazıyoruz. 30 bölü 180 eşittir radyan bölü pi'dir arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 6 olur. O zaman radyan pi bölü 6'ya eşit olacaktır. Arkadaşlar bu açılar bizim çokça kullanacağımız açılar. Onun için 30 derecenin pi bölü 6 olduğunu ezbere bilmenizi tavsiye ederim. 45 derecenin değerini bulalım sevgili arkadaşlar. Radyan bölü pi. Bu sadeleştiği zaman 1 bölü 4 eder. Radyanın karşılığı arkadaşlar şu şekildedir. Pi bölü 4'tür. Demek ki 45 derece pi bölü 4 radyana eşittir. Devam edelim arkadaşlar. Yine çokça kullanacağımız 60 derece. 180'e böldük. Radyan bölü pi dedik. Buradan radyan sadeleştiriyoruz. 1 bölü 3 oluyor. Pi bölü 3 çıktı. Demek ki sevgili arkadaşlar 60 derece 60 derece neye eşitmiş? Pi bölü 3 radyana eşittir. Bu geçişler önemli bizim için. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki açıların derece cinsinden değerlerini bulunuz demişiz. Burada o dönüşümü yapmanıza gerek yok. Pi'nin gerçek değerinin 180 olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Pi yerine 180 yazabilirsiniz.
Bu sayede bu açı 180 bölü 6'dan 30 derece. Bu açı 183 çarpı 180 bölü 2'den 270 derece. Bu açı 135 derece. Bu açının da 90 derece olduğunu görürüz. Bu açılar da çok kullandığımız açı birimleri olduğu için örneklerimizi bunlardan seçtik. Devam edelim. 3 radyan kaç derecedir bulunuz. Değerli arkadaşlar, 3 radyanlık bir açı kaç derecedir? Arkadaşlar, derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Burada bir radyan derece eşittir 180 bölü pi. Yani yaklaşık olarak 57,3 dereceye denk gelir. Demek ki bir radyan arkadaşlar 57,3 dereceye denktir. O zaman biz 3 radyanla uğraşmamız gerekiyor. O zaman bunu 3'ten çarpalım. 9, 21, 2, 71. Yani ne çıktı arkadaşlar? 171,9 derece şeklinde karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. 3 radyan 171,9 derecedir. Devam edelim. Esas ölçü. Arkadaşlar, derece cinsinden verilen bir açının 0-360 arasındaki değerlerine, radyan cinsinden verilen açıların 0-2 pi arasındaki değerlerine biz esas ölçü deriz. Esas ölçü negatif olmaz arkadaşlar. Pozitif yapmak için içlerinden tam açılar çıkartırız. Tam açı nedir? Tam açı derece için 360 derece, radyan için 2 pi'dir arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Eksi 40 derece. Eksi 40 dereceyi biz şu şekilde yaparız. Buna 360 ekleriz. Bu sayede pozitif açıya döner. 320 dereceye dönmüş olur arkadaşlar. Eksi pi bölü 2 arkadaşlar. Bunu ne yaparız? Buna da tam açı olan 2 pi'yi ekleriz. Eksi pi bölü 2. Buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? 3 pi bölü 2 çıkacaktır. Pozitif hale getirmiş oluruz. Demek ki ne yapıyormuşuz? Negatif olan açıları tam açılar eklenmek suretiyle pozitif açılara çeviriyoruz. Devam edelim arkadaşlar. 954 olan açının esas ölçüsü kaçtır? 954'ü değerli arkadaşlar 360 yani tam açıya bölüyoruz. İçinde kaç kez var? 2 kez var. 720 eder arkadaşlar. 4, 3, 2. 234 dereceymiş. Demek ki 954 derecenin 234 dereceye eşit olduğunu biliyoruz.
Devam edelim arkadaşlar. Ölçüsü eksi 500 olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar eksi 500. Bunu iki türlü çözebiliriz. Sanki artıymış gibi düşünüp 360'a bölelim. İçinde bir kez var. 360 çıkarttık arkadaşlar. 0, 4 ne oldu? 140. Şimdi sevgili arkadaşlar bu 140 derece eksidir. Çünkü kendi öz itibariyle eksiydi. Bunu artı yapmak için buna 360 ekleriz arkadaşlar. Bu sayede neyi bulmuş oluruz? 220 dereceyi, yani pozitif değerini bulmuş oluruz. Gelelim diğer yöntemimize. Eksi 500 arkadaşlar. 360. Bunun içinde iki kez var biliyorsunuz. Biz bunu ne yapıyoruz? Bir kez var. İçinde iki kez var diyoruz. Eksi 720 yazıyoruz. Ve çıkartma işlemi yapıyoruz. Şu eksi bu eksiyi pozitif yapacağından dolayı 220 direkt çıkar arkadaşlar. Bu yöntem de gayet güzel bir yöntemdir. Sonuca hemen ulaşmamızı sağlar. Radyan cinsinden olan açılarda paydanın iki katı yani 9 çarpı 2 18'e bölerek buluruz. 40 pi, 40'ı sevgili arkadaşlar 18'e bölelim. Kaç kez var? 2 kez var. 36. Kalanımız ne? 4. İşte bizim açımız ne oldu arkadaşlar? 4 bölü 9 pi oldu. Yani şuradaki kalan şuraya yerleştiriliyor. Pi bölü 9 şeklinde de düzenlenmiş oluyor arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Eksi 113 pi bölü 9 radyan olan açının esas ölçüsü kaç radyandır? Değerli arkadaşlar 113'ü arkadaşlar 9'a bölelim. 113'ü isterseniz negatif açı olduğunu düşünerek hareket edebilirsiniz. İsterseniz önceki şeylerde anlattığımız gibi pozitif olarak düşünebiliriz. Ona göre hareket edebiliriz. Kaç kez olsun içinde arkadaşlar? Bunu negatif olarak düşündüğümüzde eksi 13 kez vardır. Arkadaşlar 9 ile 13'ü çarpıyoruz. Sonuçta kaç çıkıyor? Eksi 117 çıkıyor. Eksi 117 çıkıyor. Kalanımız ne oldu arkadaşlar? 4. Demek ki bunun gerçek değeri 4 pi bölü 9'muş. Evet, devam edelim bir sonraki örneğimizden arkadaşlar. Birim çember. Birim çember Bundan sonra bizim trigonometride en çok kullanacağımız materyal, eleman birim çember ve dik üçgendir arkadaşlar. Açıyla ilgili olanların hepsinde birim çember, uzunlukla ilgili olanlarda da dik üçgeni kullanacağız. Değerli arkadaşlar, birim çember dediğimiz yarıçapı bir birim olan, merkezi orijinde yani 0,0'da bulunan çembere verilen isim birim çemberdir. Eksenleri kestiği yerler, y eksenini kestiği yer arkadaşlar 1 ve eksi 1, x eksenini kestiği yerlerde 1 ve eksi 1'den kesmektedir arkadaşlar. Birim çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 1'dir arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Değerli arkadaşlar, denkleminin birim çember belirtiyor ise m çarpı n'in değeri neydi? Şimdi x kare artı y kare ne olmalı arkadaşlar? Eşittir 1 olmalı. Bu çerçevede her tarafı 5'e bölersek m eksi 2 bölü 5 arkadaşlar çarpı x kare n artı 3 bölü 5 çarpı y kare eşittir 1 olur. Birim çember olması için bu ifadelerin 1'e eşit olması lazım. M eksi 2 eşittir 5 ise m 7'dir. M artı 3 eşittir 5 ise m nedir? 2'dir. N. Evet, bizden ne isteniyordu? M çarpı n değeri. Cevabımız kaç çıktı değerli arkadaşlar? 14 çıktı. Evet. Bir sonraki örneğimize geçelim. Birim çemberle. Birim çember üzerinde bulunan ikinci bölgedeki bir noktanın apsis ve ordinatları mutlak değerce eşit ise bu noktanın koordinatlarını bulunuz. Değerli arkadaşlar, şu birinci birim çemberimiz. İkinci bölgede bulunan açımız şudur. Bu bölgede bulunan açının apsis ve ordinatı birbirlerine mutlak değerce eşitmiş. Bildiğiniz üzere ikinci bölgedeki açıların apsisleri negatif, ordinatları pozitiftir. Birim çember demek x kare artı y kare eşittir 1 demek. Apsis yerine götürüp eksi a'yı yazmamız, ordinat yerine götürüp a'yı yazmamız gerekir. O zaman 2a kare eşittir 1'dir. O zaman a kare eşittir 1 bölü 2'dir. A'nın alacağı değer 1 bölü 2'nin kareköküdür. Artı eksi. İkinci bölgede olduğu için bunun koordinatları şu şekilde yazılacaktır. Eksi 1 bölü kök 2 ve artı 1 bölü kök 2 şeklinde koordinatlarını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Birim çember üzerindeki P noktasının x ekseni ile yaptığı açıyı bulunuz. Sevgili arkadaşlar, burada bir P noktası tanımlıyoruz. Bu P noktası şurada alfa derecelik açı yapıyor.
Bu nasıl bir nokta olsun? 1 bölü 2'ye K noktası olsun farz edelim. Şimdi gençler x kare artı y kare eşittir 1'di. Doğru değil mi? X kare gördüğümüz yere 1 bölü 2'yi yazdık. <clears throat> Y kare gördüğümüz yere k kare yazdık. 1. Buradan k'nın karesi eşittir 1 eksi 1 bölü 4'tür. Yani k kare 3 bölü 4'tür. Yani k dediğimiz kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar. K dediğimiz değer neymiş? Kök 3 bölü 2'miş. Tabi artı eksi 2 değer alıyor. Değerli arkadaşlar, bu birim çember olduğu için şuranın yarıçapının 1, apsis ve ordinatını yerleştirecek olursak şuranın 1 bölü 2, buranın da kök 3 bölü 2 olduğunu gördük. Bu üçgen özel bir üçgen. Hatırladığınız üzere 30-60-90 üçgenin özelliği. Neydi 30-60-90 üçgenin özelliği? Hipotenüsün yarısı arkadaşlar 30'un karşısında, kök 3 katı da 60'ın karşısında oluyordu. Bu bilgimizden yararlanarak ne diyoruz? Alfa açısının 60 derece yani pi bölü 3 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Birim çember üzerindeki A 1 bölü 2 noktasının A'nın pozitif değeri nedir? Birim çember demek x kare artı y kare eşittir 1 demekti hatırladığınız üzere. Hemen ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? A gördüğüm yere a kare, y gördüğüm yere 1 bölü 2 yazıyorum. Karesi eşittir 1. Buradan a kareyi bulalım arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü 4 yani 3 bölü 4 oldu a karemiz. O zaman a değerimiz sevgili arkadaşlar artı eksi kök 3 bölü 2'dir. Bizden pozitif değerini istemiş. Kök 3 bölü 2 şeklinde sonuca ulaşıyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Evet gençler, bugünkü dersimiz burada bitiyor. Diğer dersimizde trigonometrinin ikinci bölümü yani trigonometrik fonksiyonlar, sinüs, kosinüs fonksiyonlarını anlatacağız. Bunlar tanjant, kotanjant, sekant, kosekant bunlar üzerinde durulacak. Dersi takip etmenizi dilerim. Aşağıdaki linkte arkadaşlar diğer videolarımıza da ulaşma imkanınız vardır. İsteyen arkadaşlar oradan bizi de takip etmeye devam edebilirler. Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.